Selamünaleyküm beyler. Bugün size Pioneer Tape'te e, nasıl S R C tuşuyla teyp kapatılırını göstereceğim. Normalde bu ayarı yapmazsanız şuradaki tırnaktan kapatmanız gerekir. Ama o ayarı yaparsanız şuradaki, şimdi teyp geliyor. Şuradaki S R C tuşundan kapatacaksınız. İlk önce demoyu kapatmanız lazım. Bunu demo kapalı, nereden kapandığını bilmiyorum. Ama yaptıktan sonra şöyle bir ekran geliyor etrafınıza. Şuradaki tuşa bastığınızda da burası kapanıyor. Tekrar açayım. Bakın şu an basılı tutuyorum, kapanıyor. Bu teyp kapalıyken o kapattığım tuşa tekrar basarsak burayı açıyor. Basarsak kapanıyor. Basarsak açılıyor. Şöyle açayım. Bakın şu an demoyu açıyor aslında. Yok, şu an teyp ayarı. Şuraya basıyoruz ve kapanıyor. Bu kadar kolay. Hayırlı günler diliyorum herkese. İyi akşamlar.